OSKA T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Uzun bir süreden beridir video çekmiyordum. Bugünkü videomuzun konu başlığı sıkça sorulan sorular ve cevaplar olacak arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Bu videoda bana Ömer yardımcı olacak. Şu an kendisi kamera arkasında. Soruları o soracak. Ben de cevapları dilimin döndüğünce vermeye çalışacağım.
Evet, herkesin merak ettiği para konusuyla başlayalım. İrlanda'da asgari ücret ne kadar?
Arkadaşlar İrlanda'da asgari ücret e, saatlik veriliyor. Öyle söyleyeyim size. Yani Türkiye'deki gibi aylık hesabınıza para yatmıyor. Her haftalık dört hafta boyunca yani haftalık hesabınıza para geçiyor. E, saat, bundan dolayı da ben size saatlik ücret üzerinden söylemek istiyorum bu konuyu. E, saatlik arkadaşlar on nokta elli sent veriliyor. İşte çalıştığınız saate göre de bir matematik hesabı yaparaktan da kaç para kazanacağınızı aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz.
İki işte çalışma imkanımız var mı?
Arkadaşlar iki işte çalışılabiliyor elbette ki, elbette. Ama bunun be-, belirli dezavantajları var. İşte vergiyi çok ödüyorsunuz. İki işte çalışmanın çalışanlar oldu. Çalışan çok arkadaşım var burada öyle. İki iş çalışıyorlar. Burada işte vergi oranını iyi dengeleyebilirseniz iki işte çalışabilirsiniz.
Peki tek işle çalışanlar için vergi oranları nedir?
E, şöyle söyleyeyim. Tek işte vergi, tek işte çalışırsanız ben kendime örnek vereceğim. E, kırk ile kırk beş saat arasında çalışıyorum ben ay haftalık. Ödediğim vergi kırk beş euro ile altmış euro arasında değişiyor. Tabi bu siz öğrenciyken yirmi, yirmi beş, otuz saat çalışırsanız daha az vergi ödersiniz. Yani ben aylık iki yüz iki yüz elli ödüyorsam siz yüz yüz elli euro arasında falan ödersiniz. Öyle söyleyeyim size.
Haftalık kaç saat çalışma hakkım var?
Çalışma hakkınız arkadaşlar yasal olarak herkesin bildiği gibi yirmi saat. Tabii şu son dönemde iş yerlerinin işçiye ihtiyacı olduğu için yani işçi açığı var burada. Son dönemde koronadan dolayı. Bundan dolayı yirmi beş saat, otuz saat, otuz beş saat dil okulu öğrencisi bile olsanız iş yerleri size saat, fazla saat verebiliyor.
İrlanda'da hangi diller konuşuluyor?
Arkadaşlar İrlanda'da konuşulan iki tane dil var. Birisi buranın ana dili, yani uzun yıllardan beri konuşulan dili Gaelic dediğimiz İrlandaca. İkinci dil de İngilizce. E, İngilizce malumunuz burası uzun yıllar İngiltere sömürgesi altında olduğu için, yani Birleşik Krallık sömürgesi altında kaldığı için asimilasyona uğruyorlar arkadaşlar bunlar. Şimdi artık en çok konuşulan dil yani İngilizce. İkinci bunların atalarının dili diyebildiğimiz Gaelic dili. Özellikle genç nesil hiç bilmiyor. Bu İrlandaca dediğimiz dili hiç bilmiyor. Biraz daha yaşlılar ve kırsalda kalanlar biliyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bir de işte hastaneye işte ulaşımda falan otobüs kullanırsanız iki dil bir anda kullanılıyor. Yani üstte İrlandaca, altında İngilizce, ikisi beraber veriliyor.
Hangi uyruktan insanlar var?
Arkadaşlar İrlanda gerçekten koz-, çok kozmopolit bir yer. Yani bir sürü ülkeden insanların olduğu bir yer. Bildiğiniz bir yani metropol bir şehir. Yani çok büyük bir, bir şehir değil yani. Bir İstanbul kadar nüfusunun çok büyük olan, İstanbul kadar nüfusu çok büyük olan bir şehir değil ama kültür çeşitliliği açısından işte Asyalısı, Güney Amerikalısı, Kuzey Amerikalısı, Avrupalısı, Orta Doğulusu, bunlardan dolayı arkadaşlar gerçekten bulunmaz bir nimet. Yani hiç dünyayı gezmeden çoğu kültürü burada tanıyabiliyorsunuz. İşte en çok İngilizce konuşuluyor. İşte İspanyolca, Portekizce. Başka dillere de ulaşabilme açısından, öğrenebilme açısından İrlanda size farklı değişik fırsatlar sunabilir arkadaşlar.
Dil okulu için Cork, Dublin, Drogheda, Galway nereyi seçmeliyim?
Arkadaşlar ben şimdi şuna, şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu şehirlerde sadece turist olarak bulundum yani. Diğer şehirlerinde. Yaşamadan size ben hani net bir şekilde işte kesin şeye gelmeyin. İşte İrlanda, Galway'e gitmeyin. İşte kesin Drogheda'ya gitmeyin. Cork'a gitmeyin diyemem. Ama şöyle söyleyeyim. Dublin'e gelmek size daha farklı, daha çok iş fırsatı, daha çok insanlarla kaynaşma imkanı sunabilir. Çünkü burada İrlanda nüfusu bir milyon, bir milyon üzerinde. İkinci şehir, ilk en büyük şehir işte Galway veya Cork neyse direkt üç yüz binden iki yüz binden başlıyor nüfusu. Yani Türkiye'deki gibi işte İstanbul on beş milyon, işte Ankara beş altı yedi milyon neyse, İzmir üç dört milyon gibi değil. üç yüz binlerden yani yüz binlerden bahsediyoruz. Böyle bir karşılık karşılaştırma yapabilirsiniz.
Gelirken ne kadar para ile gelmeliyim?
Gelirken arkadaşlar erken bir şey yani kaç parayla gelmek veya gelmemek bu sizin elinizde kalmış bir şey. Az parayla gelirseniz olabilecek en kısa zamanda işe girmeniz gerekir. Tabii iyi parayla gelen biraz daha üç bin, iki bin, dört bin euro cebinde harçlık gelen arkadaşlar bir iki ay işte daha farklı, daha fazla İngilizce odaklanabilir. Çalışmayı ikinci plana atabilir. Bu onların katkısı, hani İngilizce öğrenme açısından daha fa-, onlara fayda sağlar. Hem daha fazla insana tanışırlar. İşte sosyal kulüplere giderler, gezilere giderler. İngiliz açısından cebinizde sizi idare edebilecek belli miktar para varsa benim kişisel tavsiyem bir, bir buçuk ay hemen işe çalışmayın. Ama bazı arkadaşların hiç durum olmadığı için hemen iş bulmak zorundalar. Onlara bir şey demiyorum. Ama net bir şey demiyorum yani beş bin euro ile gelin, iki bin euro ile gelin demiyorum.
Ben bu soruyu şöyle sorayım sana Osman. Yani e, ben ortalama bir ayda ne kadar para harcarım? Normal tek düze bir yaşamda.
Arkadaşlar harcayacağınız para işte kira falan derken bunlar yaklaşık minimum sekiz yüz harcarsınız. Maksimum bir şey diyemem ama minimum bir sekiz yüz dokuz yüz cebinizden çıkar. Maksimumuna bir şey diyemem. İşte bu kullan işte alışkanlıklarınıza göre değişir. Ama minimum sekiz yüz sekiz yüz elli euro cebinizden çıkar aylık.
Peki kaç defa dil okulu alma hakkım var?
Arkadaşlar toplam üç defa dil okulu alabiliyorsunuz. Yani sekizer aydan düşünürsek toplam yirmi dört ay dil okulu alabiliyorsunuz.
Öğrenciye kredi imkanı var mı?
Dil okulu için öğrenciye kredi imkanı yok. Yani dil okulu öğrencisi olarak geldiniz. İkinci okulu açacaksınız, paranız yok. Kredi başvurdunuz, devlet size bunu vermez dil okulu için. Ama master için, higher diploma için devlet size sekiz bin euroya kadar öğrenim kredisi. Eğer iyi bir şekilde hani çalışıyorsunuzdur düzenli ve hesabınızda sürekli para girişi vardır. on iki bin euroya, on üç bin euroya kadar da devlet size özel kredi, yani biraz daha faiz oranı yüksek olan başka bir kredi daha verebiliyor. Bunu işte öğrenim kredisi alan arkadaşlarım da çok. Normal private loan diyor, öyle bir şey geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu alan da çok arkadaşlar. Tabii faiz oranları değişiyor.
Ee, Türkiye ehliyeti İrlanda'da geçerli mi?
Türk ehliyeti arkadaşlar, bu da çok sorulan bir soru. Türk ehliyeti İrlanda'ya girdiğinizde bir sene boyunca geçerli. Bir sene sonra yenilemek zorundasınız. Mesela buraya gelip ikinci ay, birinci ay içerisinde, ilk bir içerisinde, ilk bir ay içerisinde, ilk iki ay içerisinde motor alıp Uber yapan, delivery yapan arkadaşlar var. Geçiyor arkadaşlar.
Schengen vizesi geçerli mi İrlanda için?
Schengen arkadaşlar büyük bir sorun İrlanda için. Maalesef Schengen, İrlanda Schengen bölgesinde değil. Yani İrlanda'dan başka bir Avrupa ülkesine girebilmeniz için ayrı vize almanız gerekiyor.
İrlanda aksanı zor mu?
İrlanda aksanı arkadaşlar bu konuştuğunuz kişinin neresi, nereden olduğuna, nereli olduğuna, hangi bölgeden olduğuna göre değişir. Bazıları gerçekten iyi bir şekilde anlaşılabilecek seviyede İngilizce konuşuyor. Yani iyi İngilizce konuşuyorlar. Anlamak çok kolay. Ama bazısı işte bu bölgeye göre kuzeyden mesela biraz daha Dublin'in kuzeyinden olanlar daha biraz daha ağır karmaşık İngilizce konuşuyor. Onları anlamak çok zor. Ben iki yıl oldu buraya geleli. Bazı konularda hala anlamakta zorlanıyorum. Ama işte kimisi de biraz da eğitimli kesim diyelim mi anlamak daha kolay. Eğitimli kesim anlamak daha kolay.
Irkçılık var mı?
Irkçılık arkadaşlar bu konuda hani İrlanda bence iyi bir ülke. Irkçılığa karşı alınan önlemler, yapılan işte uygulamalardan dolayı iyi bir ülke. İlla vardır ırkçılık ama Avrupa ülkeleriyle karşılaştırdığımızda yaşanılabilecek en rahat ülkelerden birisi.
Sağlık sistemi nasıl?
Sağlık sistemi Türkiye ile kıyasladığımızda daha kötü. Bir doktoru görmek için çok sıra bekliyorsunuz. Yani doktora hastaneye gittiniz diyelim acile falan. Hemen doktoru göremiyorsunuz. Çok acil bir şeyiniz yoksa, işte kırığınız, kanamalı bir hastalığınız yoksa, bir yeriniz kırılmadıysa veya bir yeriniz kesilmediyse bekliyorsunuz arkadaşlar. Sağlık konusunda Türkiye İrlanda'dan daha üstün diyebiliriz.
Ev bulmak zor mu?
Ev bulmak arkadaşlar su döneminde zor. Yani bu konular geniş konular. Genel kısa kısa cevaplar veriyorum. Ev bulmak gerçekten çok zor. Kolay bulunmuyor. Özellikle iki bin yirmi bir Eylül ayından itibaren ev bulmak şu an çok zor hal almış durumda.
Peki şehir içi ulaşım ücreti ne kadar?
Şehir içi ulaşım ücreti arkadaşlar. İrlanda biraz Ee, İrlanda arkadaşlar bazı yönlerden Türkiye'den gerçekten geride diyebiliriz. Özellikle bu ulaşım konusunda. Mesela Türkiye'de elinizdeki kartla tüm şeyleri, işte vapuradır, trenedir, hepsini kullanabiliyorsunuz. doksan dakika içerisinde, mesela İzmir'de de öyle de diyebiliyorum. doksan dakika içerisinde hepsini ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Ama İrlanda'da bu yok. Yani otobüse bindiniz, trene bineceksiniz. Ayrı ekstra para ödüyorsunuz. Böyle bir saçmalık var. Haftalık yirmi euro sadece otobüs için geçerli bu. Haftalık yirmi euro, aylık seksen euro yapıyor sadece otobüs için. İşte ben ayrıca trene bineceğim diyorsanız mesela trenin haftalığı yirmi beş veya yirmi yedi euro sadece tren. Bunun ikisini de kullanacağım diyorsanız ayrı ayrı ödemeniz gerekiyor.
Türk ürünlerine ulaşım kolay mı?
Türk ürünlerini arkadaşlar üreşip, e, Türk ürünleri yer, burada kolay bulunabiliyor. Özellikle ama hani net çoğu Türkiye'den gelmiyor. Almanya üzerinden geliyor. Hatta Alman markası. Hani Türk ürünü ama Alman markası. Almanya'da üretilmiş. Çok sıkıntı yaşanmıyor yani. Belirli mesela peynirdir, zeytindir, sucuktur, ondan sonra belli şeyler ulaşılabiliyor. Yani yüzde doksan ulaşılabiliyor.
Helal kesim ete ulaşmak kolay mı?
Helal kesim ete ulaşmak kolay. Ee, büyük A, e, burada büyük şeyler var. A V M alışveriş merkezleri var. Bunların hani üzerinde helal kesim yazmıyor. Ama ben çok bu konuya dikkat ediyorum diyorsanız gidip küçük dükkanlar var, yani küçük shoplar var. Oraya gidip oradan helal kesim et bulabilirsiniz. Burada da hani çok böyle Müslüman toplumu az değil. Çok bir Müslüman toplumu var. Bunlar tabii ki bazıları çok dikkat ediyor. Buna göre yaşam sürüyorlar. Helal, helal kesim ete de kolay ulaşılabiliyor.
Son, son olarak e, Deliveroo hesabı bulmak kolay mı?
Arkadaşlar Deliveroo hesabı bulmak kolay, çok zor değil. Delivery'de şöyle bir sıkıntı oluyor. Şeye dikkat edin. Bisikletle yapacaksanız normal bisikletle yapmak çok zor. Hani yapılabiliyor ama çok zor. Parayı az kazanırsınız. Onun için ben de delivery yapacağım diyorsanız kesinlikle bir elektrikli bisiklet almanız gerekiyor. Buna ayrı bir sermaye koymanız gerekiyor. Ücretleri de bir elektrikli bisikletin minimum yedi yüz elli sekiz Euro'dan başlıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince sık sorulan soruların cevaplarını vermeye çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Bu aralar farkındayım, fazla video çekmiyorum. Biraz yoğunluk, biraz yoğunluk var. Christmas'tır, işte yıl sonudur. Biz de yoğunuz. Elimden geldiğince de daha fazla video çekmeye çalışacağım.